Pandemi süreciyle beraber e-ticaret sektörü küresel çapta öyle bir hızlı büyüdü ve büyümeye devam ediyor ki teknoloji konusunda tabii pek çok çözüm de devreye hızla tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de sokulmaya devam ediliyor ve işte o çözümlerden birini konuşacağız. Diğer yandan da e-ticaret sektöründeki gelişimi konuşacağız. Orxan Isayev konuğumuz, ShopiVerse kurucu ortağı, hemen merhaba diyelim. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar dilerim.
Çok sağ olun. Şimdi tabii pandemiyle beraber karantinalar, diğer pek çok olumsuzluk derken tabii eve kapanmakla bir anda e-ticaret sektörüne pek çok şey patladı gitti. Ve o patlamayla beraber tabii onun yansımaları da önümüzdeki yıllara da yine devam edecek gibi gözüküyor. Tabii bu ivmeyle beraber yenilikçi ürünler, o ürünlerle birlikte kullanılacak hizmetleri de daha da kolaylaştıracak aslında yan ürünlerin de devreye girmesi büyük bir önem taşıyordu. Siz nasıl bir ürün geliştirdiniz ve tabii onu ne şekilde şu anda hem Türkiye'nin hem de dünyanın hizmetine sundunuz?
Öncelikle teşekkür ederim sorunuz için. Şöyle söyleyelim, özellikle pandemiden sonra e-ticaret ve e-ihracatın önemi dünya genelinde arttı ve hali hazırda baktığımızda Statista verilerine göre yaklaşık 8 trilyon dolarlık bir pazara doğru gidiyor 2027 yılı itibariyle. Ve bu süreçte e-ticarette ve e-ihracatta başarılı olmak için işin lojistik tarafı, depo tarafı, yurt dışı pazar yerleri, e-ticaret altyapıları ve bütün bacakları eş zamanlı olarak aynı dili konuşabiliyor olması lazım ki başarıya ulaşabilsinler. Ve Türkiye'de baktığımızda firmalarımızın genel itibariyle üretim anlamında herhangi bir sorunları bulunmuyor. Temel olarak sorun ağırlıklı olarak işin pazarlama, satış tarafında görülüyor ve bu süreçte de özellikle bilgi eksikliği, cesaretsizlikle sonuçlanıyor. Ve bu doğrultuda biz de ShopiVerse olarak e-ihracat ekosisteminin bütün paydaşlarını, yani e-ticaret altyapısını, yurt dışı global pazar yerlerini, depolarını, diğer kanalları hepsini bir araya getirecek bir şekilde entegrasyon çözümü ürettik ve bu çözüm de sadece Türkiye özelinde değil, aynı zamanda global çapta hizmet sunuyor. Yani dünyanın birçok yerinden firmalar, üreticiler çok rahat bir şekilde yurt dışındaki hem satıcılar aracılığıyla hem de kendi satışlarıyla yurt dışı pazar yerlerinde markalaşabiliyorlar, ürünlerini satabiliyorlar. Bugün baktığımızda ihracat rakamlarında hali hazırda 1 kilogram başına düşen yaklaşık değer olarak rakam 1 dolar civarında bir rakama tekabül ediyor. Ama ve lakin e-ticaret ve e-ihracatta baktığımızda ise bu rakam yaklaşık olarak 30-35 dolar civarında seyrediyor. Dolayısıyla e-ihracat ShopiVerse'ün de desteğiyle hem ülke ekonomimize hem ihracat tarafında da katma değerli ihracatın yapılmasında ciddi destek sağlıyor. Bu süreçte tabii yazılım çözümleri dünya genellerinde daha da çok artıyor hızlı bir şekilde. Ve biz de Bu süreçte hem çözüm sunuyoruz, diğer taraftan da firmalarımızı, üreticilerimizi sadece satış, sadece üretim tarafında değil, aynı zamanda bu çözümlere de ortak olabilecekleri bir modelle yola çıktık. Ve kitle fonlama tarafında fon bulucu ile kitle fonlamaya çıktık ve üreticilerimiz, satıcılarımız, yatırımcılarımız, girişimcilerimiz çok kolay bir şekilde fon bulucuda kitle fonlama ile ShopiVerse'e ortak olabiliyorlar. Yani bir taraftan ihracat yapıp ülke ekonomimize ve kendimize katkı ve değer oluştururken diğer taraftan kullanmış olduğumuz bu hizmete de ortak olma imkanı yarattık firmalara. Dolayısıyla bu süreçte firmalarımız çok rahat bir şekilde ürünlerini yurt dışında konumlandırabiliyorlar, ihracat rakamlarını artırabiliyorlar ve rahat bir şekilde ticareti ilerletebiliyorlar. Baktığımız zaman şu anda geleneksel ticaret dünya genelinde e-ihracat ve e-ticaret tarafıyla ilgili olarak lokomotiflik bayrağını artık yavaş yavaş e-ticarete, e-ihracata devrediyor. Yani geleneksel ticaret önümüzdeki 10 yıl içerisinde yaklaşık olarak %80'lik bir pazarı e-ticaret, e-ihracat tarafına devretmiş olacak. Tabii burada geleneksel ticaret tabii ki ölmeyecek, tabii ki yok olmayacak ve fakat temel olarak ana fonksiyonalitesini e-ticarete, e-ihracata aktarmış olacak ve hatta önümüzdeki 10 yıl içerisinde belki e-ticaret ve e-ihracat kavramlarını bile kullanmıyor olacağız. Çünkü ticaret dediğimiz zaman doğrudan e-ticaret ve e-ihracatı anlıyor olacağız ve geleneksel ticarette e-ticareti, dijital taraftaki ticareti daha çok destekleyici modele dönüşmüş olacak. Özellikle güven anlamında, güven faktörü anlamında. Özellikle dünya pazarlarına çıktığımızda Avrupa, Amerika, Körfez ve CIS bölgesi, bağımsız devletler topluluğu dediğimiz özellikle Rusya, Kazakistan, Azerbaycan gibi bölgeler e-ticaret tarafında ve e-ihracat tarafında çok ciddi potansiyel taşıyor. Ve bizim de ülkemiz lokasyonu itibariyle Türkiye olarak hem hava yolu hem deniz yolu hem karayolu olarak baktığımızda çok ciddi avantajlar bulunduruyor. Hem lojistik maliyetleri hem teslimat süreleri hem de diğer taraftan da Türkiye'nin dünya genelinde ülke kalite marka imajı çok önemli. 2019 yılı Statista verisinde aynı şekilde araştırma sonucunda Türkiye ülke kalite marka imajı olarak dünya genelinde 8. sırada yer alıyor. Bu çok önemli bir değer. Yani bir ürün eğer Türkiye'de üretilmişse bu ürün kalitelidir algısı var. Dolayısıyla bizim Türkiye'den üreticilerimiz, ihracatçılarımız yurt dışına ürün satarlarken bu konularda çok dikkat etmeleri gerekiyor ve bu potansiyeli de kullanmaları gerekiyor. Yani ürünün muhakkak üzerinde Bu ürün Türkiye'de üretilmiştir. Bu ürün çok daha hızlı bir şekilde teslimatı yapılabilir diğer uzak doğu rekabet ettiği firmalara nazaran. Dolayısıyla bu doneleri kullanarak daha hızlı bir şekilde bu pazarlarda konumlanabiliriz ve hızlı bir şekilde ihracatımızı arttırabiliriz ve ülke ekonomimize katkıda bulunabiliriz. Ve diğer taraftan da buna çözüm sunan ShopiVerse tarafında da aynı şekilde ortak olabiliriz. Yani hem çözüm sunuyoruz, çözüm buluyoruz hem de diğer taraftan çözüm sunan firmada da ortak olabiliyoruz. Burada da yaklaşık olarak 15 milyonun üzerinde bir yatırım toplandı. 20 milyon TL yaklaşık %5'ine tekabül edecek şekilde bir yatırım turuna çıktık Fon Bulucu tarafında ve burada da bütün yatırımcılarımızı, bütün üreticilerimizi, girişimcilerimizi, bu alanda faaliyet gösteren firmalarımızı ShopiVerse tarafında da yatırıma da davet ediyoruz. Çünkü çok büyük bir fırsat bu ve biz bu e-ihracat sürecini tabiri caizse hani hep tren kalktı derler. Biz burada trenden ziyade artık jet örneği veriyoruz. Artık e-ticaret, e-ihracat o kadar hızlı bir şekilde ilerliyor ki bir tarafta Alibaba grubu, bir tarafta Amazon grubu baktığımız zaman dünya genelinde de farklı dikeylerde farklı pazar yerleri faaliyet gösteriyor ve çok hızlı bir şekilde büyüyorlar. Dolayısıyla biz de Türkiye olarak bu alanda geç kalmamamız gerekiyor. Birinci jet kalktı. İşte Amazon, Alibaba grubu gibi gruplar artık bu jete dahil oldular. Gerçekten çok ciddi rakamlarda cirolar yapıyorlar. Yani sadece Amazon bile veya sadece Alibaba grubu bile neredeyse ülkemizin toplam oluşturmuş olduğu GDP değerinde bir ciroya ulaşmış durumdalar. Çok ciddi bir potansiyel var ve pazar çok hızlı bir şekilde büyüyor. Biz de Türkiye olarak dünya genelinde kendi konumumuzu, kendi yerimizi almamız gerekiyor. Bu bir tercih değil. Bu artık bir hayati önem kazandı. Yani biz Türkiye olarak bölgenin e-ticaret üssü haline çok rahat bir şekilde gelebiliriz. Hem lojistik anlamında, hem iş gücü maliyeti anlamında, hem üretim kapasitesi anlamında birçok alanlarda. Dolayısıyla bu işin yazılım tarafında da biz ShopiVerse olarak da önümüzdeki 5 yıl içerisinde yazılım teknolojisi alanında Türkiye'den bir Türk markası olarak milyar dolar değerlemeli bir unicorn çıkarmayı hedefliyoruz. Bu yolculukta önümüz açık, potansiyel büyük ve ekibimiz de çok kaliteli ve kalifiye bir ekiple beraber ilerliyoruz. Zaten ShopiVerse, WorldEF ve ShipEntegra dediğimiz Türkiye'nin bu alanda faaliyet gösteren en büyük dev firmalarının iştiraki bir firma olarak da bu ekosistemde ciddi bir şekilde tabiri caizse rüştünü ispatlamış ve bu alanda da bütün yatırımcılarımızı da fon bulucu üzerinden de yatırıma davet ediyoruz. Bu fırsatı kaçırmamalarını, bu jeti kaçırmamalarını şiddetle öneriyoruz.
Tabii Orxan Bey, bir yandan da bütün bu yazılım hikayelerini düşündüğümüz zaman aklıma pek çok teknoloji tarihinden başarı öyküsü de geliyor. Mesela işte 1995'e baktığımız zaman Pierre Omidyar bir İran asıllı Amerikalı yazılımcı, gencecik bir yazılımcı ve işte bir kod yazıyor ki o sırada bir dokunmatik ekranlı telefon üzerine çalışan bir şirkette çalışırken ki büyük de bir hayal kırıklığına uğruyorlar ve aslında planlanan hiçbir şey olmadığı için kendine yeni bir alan yaratmaya da çalışıyor Pierre Omidyar ve eBay'i yazıyor. eBay'e de evdeki işte bazı eşyaları koyayım, satayım, bunu da geliştiririm düşüncesiyle başlayıp şu anda yıllık 14 milyar dolarlık bir devasa gelire sahip olan bir şirkete ulaşıyor ve işte tüm dünyada da faaliyet gösteriyor. Ki böyle pek çok başarı hikayesi var. Sayısız hikaye. O sayısız hikaye de dünya ekonomisinde tabii yön vermeye devam eden şirketlerin oluşturulmasına, inşa edilmesine tabii olanak sağlıyor. Tabii neden Türkiye'den çıkmasın? İşte bu noktada da Türkiye'de de çok fazla ürün üreten, ortaya koyan, düşüncesini, fikrini geliştiren parlak beyin de bulunuyor. İşte onlarla birlikte de önümüzde özellikle de teknoloji sektöründe nasıl bir pencere açık?
Şöyle söyleyelim, özellikle Türkiye son 5 yıl içerisinde çok ciddi atılım yaptı bu alanda. Nitekim birçoğumuzun bildiği firmalar Insider, Trendyol, Getir, Martı, farklı farklı firmalar bu alanda çok güzel atılımlar yaptılar. Hatta Peak Games, yani hatırlarsanız medya tarafında da çok gerilla stratejisiyle bir tanıtım yapmıştı. Neredeyse herkes bir günde markayı duymuştu ve milyar dolar değerlemeye ulaştılar. Bu alanda Türkiye hem yazılım alanında, özellikle oyun alanında ve de yazılım teknolojisi alanında da çok ciddi potansiyel taşıyor. Dolayısıyla Türkiye olarak biz özellikle Avrupa ve Amerika tarafında, yani Batı kesiminde çok ciddi bir şekilde konumlanabiliriz. Yazılım ekip anlamında, altyapı anlamında, üretim teknolojisi anlamında çok büyük potansiyel taşıyoruz. Yani biz de açıkçası uzun hedef değil, 2027 yılı hedef koyduk. 2027 yılı sonu itibariyle bir unicorn, yani milyar dolar değerlemeli veya diğer ismiyle Turcorn diye nitelendirdiğimiz milyar dolar değerlemeli bir yazılım teknolojisi çıkarmayı hedefliyoruz. Pazar bu yönde, zaten ihtiyaç bu yönde. Çünkü mevcut süreçte en önemli noktalardan birisi başarı ve bu başarının da temel kriterlerinden biri bütün bu sürecin, yani lojistik, altyapı, e-ticaret, pazar yeri, iletişimi, ödemesi ve diğer süreçlerinin tamamının eş zamanlı olarak aynı dili konuşabiliyor olması ve verimli bir şekilde çalışılabiliyor olmasından kaynaklanıyor.
Dolayısıyla bu başarıda özellikle Türkiye'de birçok büyük markalarımız var. Daha yeni yeni yurt dışı pazarlara açılıyorlar. Bu konuda da bence şahsi görüşüm, yani çok geç kalmış durumdayız. Dolayısıyla bir an evvel özellikle büyük firmalarımız ve e-ticaretçi üreticilerimizin çok hızlı bir şekilde e-ihracata odaklanması gerekiyor. Ve e-ihracat yapmak demek sadece Türkiye'den tek tek ürünü göndermek de demek değil. Aynı zamanda o pazarlarda, lokal pazarlarda da artık kök salmaları, uzmanlaşmaları, o pazarın ihtiyacına uygun, daha detaylı bir şekilde, daha verimli bir şekilde hizmet sunabilmeleri gerekiyor. Tabii bu da detaylı bilgi birikim gerektiriyor, güçlü bir ekip gerektiriyor, güçlü bir altyapı gerektiriyor. Biz de bunu özellikle WorldEF tarafında edindiğimiz deneyimle, ekiple, altyapıyla ShopiVerse tarafta vücut buldurduk ve bunu da ülkemizde de birçok yatırımcımıza, girişimcimize, üreticimize açtık ve dedik ki gelin ShopiVerse'e yatırım yapın, hep beraber büyüyelim, Türkiye'den hep beraber milyar dolar değerlemeli şirket çıkaralım. Çünkü gerçekten bu potansiyeli dünya genelinde değerlendirmemiz gerekiyor. Önümüzdeki 10 yıl Türkiye'nin yılı olacak. Özellikle e-ticaret ve e-ihracat alanında çok ciddi potansiyelimiz var. Ve buradan da yeni teknolojiler, yeni yazılımlar, yeni çözümler sürekli çıkacaktır. Ve bu teknolojileri de hep beraber desteklememiz lazım. Çünkü sadece kendimiz kazanmıyoruz, ülkece kazanıyoruz. Bu çok çok önemli bir değer.
Tabii e-ticaret konusunda da ve tabii e-ihracat konusunda da özellikle bulunduğumuz alan itibarıyla yoğun olarak Türkiye Cumhuriyetlerle, diğer taraftan Orta Doğu coğrafyasıyla, Körfez ülkeleriyle ve diğer taraftan yine Asya, hemen tabii her zamanki ticaret ortağımız Avrupa'yla da yoğun olarak ilişkiler devam ediyor ve bu ilişkiler, o potansiyel de sürekli olarak artırılarak devam ediyor aslında. İşte orada işte bütün bu pazarlara baktığımız zaman rekabet ortamı da tabii kendini gösteriyor. Acaba Türk firmalarının bir adım daha önde olmasını sağlayabilecek unsurlar neler?
Çok güzel soru. Şöyle söyleyeyim, özellikle baktığımız zaman dünya genelinde Çin'de her iki siparişten biri e-ticaretle yapılıyor. İngiltere'de her üç alışverişten biri e-ticaretle yapılıyor. Dünya geneli ortalaması her 4 siparişten biri e-ticaretle yapılıyor. Türkiye'de Ticaret Bakanlığı'nın verisi her 5 ticaretten biri neredeyse e-ticaretle yapılıyor. Ve bu oran giderek hızlı bir şekilde artıyor. Dediğiniz gibi özellikle rekabet konusu hayati önemli bir konu. Uluslararası sınır ötesi e-ticaret tarafında. Özellikle Çin faktörü var ki genelde mesela şöyle sorularla çok fazla karşılaşıyorum. İşte hocam Çin'le nasıl rekabet edeceğiz diye. Esasen burada benim yaklaşımım Çin'le rekabet etmekten ziyade Çin'den nasıl farklılaşabiliriz? Yani bunlara odaklanmamız gerekiyor. Yani birinci önceliğimiz dediğimiz gibi biz burada kaliteli ürün üretebiliyoruz.
Biz burada ülke kalite marka imajımız var, kullanabiliyoruz. Teslimat süresi olarak daha hızlı teslimat yapabiliyoruz. Lojistik maliyeti olarak daha düşük lojistik maliyeti sunabiliyoruz. İçerik olarak, ürün farklılaştırma olarak, kalite farklılaştırma olarak, iletişim olarak farklılaştırabiliriz. Dolayısıyla odaklanacağımız zaman bu süreçte ya sadece işte ürün satalım, hızlı satalım, işte en ucuzu olsun yeter ki satsından ziyade daha çok katma değerli ihracata odaklanmamız lazım. Yani evet, belki biz bireyde günün sonunda girişimci olarak veya üretici olarak satış yapıp kazanç elde edebiliriz. Ama diğer taraftan baktığımızda bizim gibi birçok firma, yüzlerce firma bunu binlerce firma yaptığı zaman eğer hizmet kalitesi olarak dikkat etmezsek, ne olursa olsun yeter ki satış olsun diye bakarsak bu sefer günün sonunda ülkemize zarar veririz. Dolayısıyla bu konu sadece bireysel bir konu değil, aynı zamanda ülke konusu. Yani biz bu ihracatı yaparken rekabette öne çıkmamız için kaliteye, farklılaştırmaya, daha üstün yönlerimizi ön plana çıkarmaya odaklanmamız gerekiyor. Burada önemli noktalardan da birisi şu, özellikle şu yanlışı yapılıyorlar, işte eş zamanlı olarak çok farklı ülkelere çıkış yapılıyor. Çok farklı pazar yerlerine çıkış yapılabiliyor. Her bir pazarın, her bir pazar yerinin farklı tüketici alışkanlıkları var, beklentileri var. Örnek veriyorum, Avrupa'ya gittiğinizde teslimat süresi çok ön plana çıkıyorken Amerika'ya gittiğinizde daha çok işte ücretsiz kargo veya müşteri yorumu, müşteri memnuniyeti ön plana çıkıyor. Körfez bölgesine gittiğinizde kapıda ödeme konusu daha çok önem kazanıyorsa Rusya'ya gittiğinizde ise daha çok indirim, kampanya gibi konular daha çok ön plana çıkıyor. Dolayısıyla burada ihracat yaparken, farklılaştırma yaparken rekabet tarafında özellikle o bölgenin alışkanlıkları ve beklentilerine de önden muhakkak araştırma yaparak detaylı bir şekilde planlayarak ilerlemek gerekiyor.
Orxan Bey, çok çok teşekkür ediyorum ben size. Hem önemli noktalardı, önemli yorumlardı. Diğer taraftan da tabii Türkiye teknolojiyle beraber üreterek yoluna emin adımlarla devam edecek. Bunu da ifade edelim. Çok sağ olun tekrar.
Çok teşekkürler, iyi yayınlar, çok sağ olun.
İyi günler, çok sağ olun efendim.